Geçtiğimiz sene medya okuryazarlığının ne kadar gelişmesi gerektiğinden konuştuk. Ancak bir konu daha var ki bence o daha vahim ve hepimizin bu konu hakkında bir şey yapması gerekiyor. Ben de dahil. O da eleştirel düşünme. Son zamanlarda benimki gibi videolar izlemeyi seviyorsanız eğer internette mutlaka görmüşsünüzdür. Eleştirel düşünme ile alakalı konuşan çok fazla insan var. Eğer görmediyseniz de göreceksiniz demektir. Çünkü herkesin değineceği bir konu haline geldi. Eleştirel düşünme yani critical thinking son zamanların en çok önem taşıyan konularından bir tanesi. Çünkü yaşanan gelişmeler ya da artık gerilemeler mi desek ne diyelim, insanları bu konularda daha dikkatli ve bir şeyleri kasıtlı bir biçimde bilerek davranmaya itiyor. Şimdilerde neden dikkat çektiğini tekrar bakacağız zaten, o konuya geleceğim. Bu konuda neler yapılabilir diye, belki bir girizgah olur diye bu videoyu çekmeye karar verdim. Gelin hemen başlayalım. Kanala ilk defa denk geldiyseniz abone olun, Instagram falan. İlk olarak eleştirel düşünme nedir? Ne okuduğun, ne duyduğun, ne izlediğin, ne konuştuğun, ne düşündüğün hakkında daha analitik davranmak demek birazcık. Bunlar hakkında sorular sormak, bir şeyleri araştırmak demek. Ve bu analizlerin sonrasında bir yorum yapmak ve bir yargı getirmek demek. Kısacası bir karara, bir yargıya varmadan önce var olan doneleri kullanarak ve bunları analiz ederek bir şeyleri düşünmeyi gerektiriyor. Bakın daha bunu yapamayan çok fazla insan var dışarıda. Durum o kadar vahim, o kadar kritik. Herhangi bir eğitime veya farklılığa bağlı olarak da değil bu durum. Yani gerçekten son zamanlarda okuduğunu anlamayan, izlediğini anlamayan, yazdığını bile anlamayan çok fazla insan türedi ve bu gerçekten çok korkutucu bir boyutta şu anda. Bizim de bu hatalara düşmemiz çok kolaylaşıyor. Çünkü etrafta bu kadar düşünmeden konuşan, bu kadar garip bir biçimde hareket eden insan varken insan ister istemez onlara uyum sağlıyor gibi. Bizde nasıl bir laf vardır? Üzüm üzüme baka baka kararır. Vallahi en büyük korkularımdan bir tanesi hepimizin bir anda böyle düşünmeyi kapatması ve salak salak yorumlar yazması. Allah korusun. Ayrıca hayatı algoritmalarla, algılarla, abartılarla şekillenen bir nesil de yetişiyor. Daha henüz bunları nasıl kavraması gerektiğini bilmeden, nasıl düşünmesi gerektiğini bilmeden bunların bombardımanına uğrayarak büyüyen bir grup insan var. Onlar için de çok endişeliyim ben. Yani birçok filozofun tafi tarihinden beri konuştuğu bir mevzu tekrar gündem oluyorsa sebebi birazcık da budur. Tam olarak gördüğünü veya düşündüğünü bir mantık çerçevesine oturtamayan insanların varlığının çoğalması. İnternette gördüğü her şeye inanan veya bir şeylerin sonucu olmadan gayet rahat bir biçimde karşındaki insana hakaret edebileceğini zanneden insanlarla dolu bir ortamda yaşamaya başladık. Bunun uzun dönem etkilerini de henüz görmedik yani. İleride neler olacağını da bilmiyoruz. O yüzden kendimizi ne kadar geliştirirsek o kadar iyi olacak. Şimdi kimseyi yargılamaya gerek yok. Hepimiz bu hataya düşebiliyoruz. Bir başkasının yargısını kendimizinki gibi alabiliyoruz. İnternette önümüze çıkan herhangi bir bilgiyi çok da sorgulamadan, sağlam bir argümana dayanıp dayanmadığını araştırmadan kabul edebiliyoruz. İşte o yüzden sadece inseller böyle yapıyor, yok işte sağcılar böyle yapıyor, yok solcular böyle yapıyor falan diye Durduk yere ayrışmaya gerek yok. Herkesin yaptığı bir hata. Eleştirel düşünemeyen bir insan çok kolay bir biçimde yanlışa düşebilir. Ve bu yanlışlar biriktiği zaman da çok sıkıntılı bir şey haline gelebilir. Çünkü o yanlışlardan dönmek o kadar kolay olmayabilir. Şu anda kendi çıkarımlarımızı doğru bir temele dayandırmak ve sağlam argüman üretebilmek bizi diğer insanlardan 10-0 öne geçirebilen bir şey. Bunu değerlendirmekte fayda var. İlk olarak bakmamız gereken konu argümanlar. Argüman nedir? Çıkarım üretebilen öncüller bütünü. Öncül nedir? Onlar da önermelerdir. Yani bir örnek vereyim size. Bütün insanlar ölümlüdür. Bir öncüldür, önermedir. Dilara bir insandır. Bu da bir öncüldür. Bu da bir önermedir. O zaman Dilara bir ölümlüdür. İşte bu bir sonuçtur. Bu bir sonuca varmaktır, bir çıkarımdır. Ve bütün bunların bir araya gelmesi de bir argüman oluşturur. Bu öncüller doğru yanlış olabilir ama günün sonunda o argüman gayet geçerli olabilir. Her ne kadar doğruyu yansıtmasa da ve bize mantıklı gelmese de mantıklı gelmeyen argümanlar da var. Ona da bir şey söylemiyorum. O konulara çok derin girmeyeceğim <laughs> zaten çünkü girersek çıkamayız. Argümanlar geçerli ya da geçersiz olarak kabul edilebilir. Doğru ya da yanlış olarak değil. İki farklı türde argüman vardır. Bir tanesi tüme varımsal, bir tanesi de tümden gelimli. Şimdi bu ilk bahsettiğim insanlar ölümlüdür, Dilara insandır ve Dilara ölümlüdür argümanı tümden gelimli bir argüman olarak kabul edilir ve bu genellikle her çevrede kabul gören bir şeydir. Bir de tüme varımsal bir argüman çeşidi vardır. Ona da şöyle bir örnek vereyim. Taylor Swift'in dinlediğim bütün şarkıları güzeldi. O halde bütün Taylor Swift şarkıları güzeldir. Şimdi bilmem öyle midir? Bak işte bu tartışmaya açık bir konu. Daha şimdiden aranızda tartışanlar oldu. Bunu gördüm yani. Hissettim, kulağıma falan geldi. Bu da ne demek? Öznel çıkarımlarla genele doğru bir akıl yürütmek bizi yanlış yola saptırabilir demek. Bu noktada işte yanlışlanabilirlik giriyor. Mesela Taylor Swift'in bir tane kötü şarkısını dinlese bunu söyleyen kişi ondan sonra bütün argümanı yıkılmış olacak ve daha farklı düşünmeye başlayacaktır. O yüzden de bu yanlışlanabilirlik kavramı bilimde çok fazla kullanılır. Yani test edilmelidir, gözleme tabi tutulmalıdır. Bilimsel açıdan yaklaşmak tam olarak buna dayanmaktadır. Doğrulamak değil, yanlışlamaktan. Onun bilimsel olup olmadığını öğrenebiliriz. Bu yanlışlanabilirliğin bir şeylerin ne kadar bilimsel olup olmadığını belirlemede bir tane örnek verelim. Tanrı vardır önermesi yanlışlanamaz. Doğrulanamaz da ama yanlışlanamaz da. O yüzden Tanrı'nın varlığının önermesi bilimsel bir konu olamaz. Yani kısacası bir konunun bilimsel olarak kabul edilebilmesi için yanlışlanabilir olması gerekir. O yüzden de zaten bilim insanları genellikle bir argümanda yanlış buldukları zaman bunu düzeltme yoluna giderler. Hayır ben haklıyım falan demezler.
Bilimle alakalı olarak bilim insanları genelde şöyle söyler: Bu gerçekten iyi bir argüman. Bu konuda hatalıymışım. Ve daha sonra fikirlerini gerçekten değiştirir ve eski görüşlerinden bir daha asla bahsetmezler. Her gün yaşanan bir olaydır bu.
Ama böyle bir şeyin politikada veya dinde en son ne zaman yaşandığını hatırlamıyorum.
Bu sebeple de zaten bilimsel olarak insanlara dayatılmaya çalışılan son dönem bazı işler çok fazla sırıtıyor. Kendi açımdan söylüyorum. Evrimsel psikoloji diye insanlara dayatılmaya çalışılan bir takım soytarılıklar tam olarak bunlara giriyor. İnternette millete ahkam kesen o podcast proları falan işte o yüzden sırıtıyor yani. Yanlışlanabilir bir argüman bile üretemedikleri için. Geçerli argüman üretmek önemlidir dedim, biraz ona geleyim. Geçerlilik bir argümanın mantıksal olup olmadığını sorguluyor ve yani iki tane cümle kurdun diye bir mantık abidesi olmuyorsun, onu söylemek istiyorum. Ben kime şu an tavır yapıyorum ben de bilmiyorum. Geçerli argüman örneği için en baştaki örneği verebilirim işte. İnsanlar ölümlüdür, Dilara insandır, Dilara ölümlüdür mevzusu. Geçersiz argüman için şöyle bir şey söyleyelim mesela. Tüm kediler memelidir, balıklar memeli değildir. O zaman balıklar kedi değildir. Dediğin her şeyin bir doğruluk payı var ama çok haksızsın ya. Yani ne yapalım şimdi biz bu bilgiyi? Mantık çerçevesinden çok uzakta bir şey. O yüzden bu tür çıkarımlar da çok fazla kabul görmez. Peki bizim bu noktada neye bakmamız gerekiyor? Sağlam argüman üretilmesine bakmamız <laughs> gerekiyor. Hem geçerli hem de doğru öncüllere ve çıkarıma sahip olması gerekiyor. Yani her şeyin bir arada bulunması gerekiyor. Hepsinin bir mantık çerçevesine oturması gerekiyor ki işte o noktada sağlam bir argüman üretmiş olabilelim. Sağlam argümanlar insanı ikna eder. Çünkü sizi doğru sonuçlara vardırır. Eleştirel düşünmeyi de destekler. Bizim esas peşinden koşmamız gereken şey de bu sağlam argüman üretebilmek. Öncüller doğru olacak, sonuç doğru olacak, geçerli olacak, mantıksal çerçeveye uyacak. Bunların hepsi bir araya geldi mi? Geri kalan her şeyi ayrıca bir sorgulamak gerekiyor kısacası. Şimdi çok bahsi geçen iki tane mevzuyu da konuşalım burada. İkisi de çok tanıdık gelecek zaten. Bir tanesi correlation does not imply causation. Bu lafı çok duymuşsunuzdur. İnternette herkes bir ara bundan bahsediyordu. Yani korelasyon nedensellik anlamına gelmez. Yani iki öncül arasında bir korelasyon var diye birbirinin sebebi olmazlar. Birbirleriyle böyle bir nedensellik bağı olmayabilir. Buna da bir örnek vereyim. Dondurma satışlarıyla boğulma vakaları arasında bir pozitif korelasyon vardır dersen insanlar suratına mal mal bakabilir. Ne alaka diye. Ortada böyle bir korelasyon gerçekten var mıdır? Yoktur. Ne vardır muhtemelen? Dondurma satışlarının arttığı dönemle insanların daha çok denize girdiği dönemin aynı olması dolayısıyla, yaz dönemi olması dolayısıyla birinin dondurma yeme ihtimali artarken bir diğerinin de boğulma riski artabilir. Yani bu şekilde iki farklı olayı tek bir hale getirip bunu gerçek gibi insanlara sunamazsın arkadaşım. Öyle bir şey yok. Elmalar, armutlar, bunlar farklı şeyler. Bir diğer mevzu da ad hominem, insanın ürettiği argümana cevap veremeyip o kişiye saldırmaya çalışmak demek bu da. Hemen buna da bir örnek verelim. Kadınların neden para avcısı olmadığı ile alakalı bir sağlam argüman ürettiğinizde karşıdaki insan öf sana ne be pis feminist diyorsa Bu ad hominemdir. Önyargılar da ad hominem yaratmak için böyle birebirdir. Mesela bir insanın siyasetçi olmasından dolayı kesin o kişinin yalancı olduğunu düşünmek bir ad hominemdir. Birinin erkek olduğu için şiddete daha meyilli olduğunu söylemek ad hominemdir. Veya birinin feminizmi savunmasından dolayı kesin erkek düşmanı olduğunu söylemek de bir ad hominemdir. Karşı tarafa bir argüman üretmeyip sen zaten şöylesin, sen zaten böylesin demek ad hominemdir. Ve bunu internette çok fazla yapan insan var. Herkesin başına gelmiştir. Herkesin. İnsanı mantıktan ve sağlam argüman üretmekten uzaklaştıran bir şeydir. O yüzden çok dikkat etmemiz lazım. Bizim de aynı hataya düşmememiz lazım. Eğer birisi sizin karşınıza çıkıp sağlam bir argüman üretiyorsa veya herhangi bir şekilde bir argüman üretiyorsa ve siz de bu argümanı çürütmek istiyorsanız gerizekalı sen ne anlarsın be falan demeyeceğiz. Öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok yani. Olduğunu düşünenler var da. Neyse. Normalde bu tür konular zamanla, eğitimle, deneyimle daha da böyle pekişir. Yani bunları anlamak, bunları bir mantık çerçevesine oturtmak, bir şeyleri tam olarak öğrenmek, kavramak biraz zaman isteyen bir şey. Ama işte dediğim gibi daha anasının karnından doğar doğmaz internette önüne çıkan şeyleri izleyerek büyüyen bir nesil geldiği için ve bu neslin henüz eleştirel düşünmeyle alakalı herhangi bir geçmişi olmadığı için her gördükleri şeyi gerçek olarak kabul edebiliyorlar. Ve bir şeyi çok sık görmeleri de onun gerçek olduğu imasını yaratabilir onlarda. Mesela sürekli olarak karşısına Jordan Peterson veya Andrew Tate çıkan küçük erkek çocuklarının gerçekten kadınların kendisinden aşağı olduğunu düşünmesi çok daha olası ve bunun normal olduğunu düşünebilir. Çünkü etrafta herkesin bu şekilde konuştuğunu görebilir. İnternette herkesin bu şekilde konuştuğunu görebilir. Bir şeyden çok fazla konuşmak ya da daha yüksek sesle konuşmak o konuda haklı oldukları anlamına gelmiyor. Öyle bir şey yok ama tabii genç arkadaş bunu tam olarak algılayamayabilir. Çünkü eleştirel düşünme yetisine henüz o kadar da sahip olmayabilir. Bu adam neden böyle söylüyor? Argümanı geçerli mi? Geçersiz mi? Sağlam bir argüman mı? Bu tür düşünceleri olmadığı için aa demek ki kadınlar benden aşağıymış. Aa demek ki ben kadınlara böyle davranabilirim. Ben demek ki kadın pazarlayabilirim diye Romanyalı peşinden koşabilirler. Ve bu konuda bir saniye arkadaşım dediğin şu şu sebeplerden yanlış, böyle bir olay yok diye bir argüman üretildiğinde öf ne diyorsun be pis feminist, onun üstünden ikisin falan diyebilirler. Unuttum zannettiniz değil mi? Asla. Asla.
Artık siz televizyonu izlemiyorsunuzdur. Televizyon sizi izliyordur. Pasif ve aktif ayrımının tamamen yok olduğu, gözetlemenin her şeyi gören mekanizmasından çıkıp televizyon bir caydırıcılık sistemine dönüşmüştür.
Baudrillard bunu televizyon için söylemiş ama artık internet için çok rahatlıkla kullanılabilir. Çünkü algoritmalar tarafından yönlendiriliyoruz. Algoritmalar her anımızı, her şeyimizi izliyorlar. Daha bir siteye veya bir uygulamaya ilk girdiğimiz andan itibaren neye baktın, ne kadar baktın, Neyi beğendin, neyi beğenmedin, her şeyi baştan sona görüp sana senin ilgini orada tutabilecek şeyler çıkarmaya çalışıyor. Ve bu da epey büyük bir sıkıntı yaratıyor. Çünkü ne ilgi çekiyor? Radikal olanlar, ekstreme varanlar, abartanlar, saçma şeyler söyleyip insanları kızdıranlar, bu rage bait dediğimiz mevzular daha çok dikkat çekiyor. Ve algoritmada demek ki bunlar çok daha fazla insanları bu uygulamada, bu sitede tutuyor diyerek içeriği kötü olmasına rağmen herhangi bir sıkıntı, herhangi bir beis görmeden insanların önüne bu çöp içerikleri çıkarmaya daha da fazla zaman ayırıyor. En çok, en büyük, en küçük, en kötü, en kestirme. Hep böyle şeyler dikkat çekiyor internette. Yani sürekli olarak insanlar da böyle daha fazlasını, daha büyüğünü, daha farklısını falan beklemeye başlar. O yüzden ben de dahil herkesin thumbnail'i şöyle. Peki bunun bizde nasıl bir etkisi olabilir? Birazcık ona da bakmak lazım. Sürekli bir sorunun cevabını internette arayan herhangi bir kişi daha az eleştirel düşünmeye, hatta daha az düşünmeye başlayacaktır ve karşısına çıkan her şeyi direkt olarak kabul edebilecektir. Kendi başına çalışarak, çabalayarak veya kendi deneyimi içerisinde bir şeyleri gözlemleyerek sonuca vardırmak yerine zaten bak böyle yapıyorlarmış diyerek böyle bu genellemelerle birlikte çok fazla hataya düşecektir. Bu biraz insanları aptallaştırıyor mu? Galiba biraz öyle ya. Kendisi deneye yanıla bir şeyleri öğrenebilecekken internetten bir cevabı alıp onu uygulamaya çalışması gerçekten yanlışa götürebilir ve bu da onu aptallaştırabilir. Hoş bir şey değil. Yani sırf bilgiye sahibiz diye her zaman çok daha anlamlı bir şey yaşamıyoruz. Yine Baudrillard'ın dediği gibi. Ben sadece iş ile alakalı olan kısma bakacağım ama mesela bu içerik üreticiliği kısmında daha fazla ilgi çekmek için olayları olduğundan çok daha farklı, çok daha abartı bir biçimde anlatan insanlar var. Ve mesela bir zamanlar sadece yorum kanalıyken veya sadece haberleri paylaşmak üzere, dedikoduları veya magazin haberlerini paylaşmak üzere var olan kanallarken şimdilerde hepsi resmen bir tabloide dönmüş durumda. Eminim internette görmüşsünüzdür. Yabancılardan bahsediyorum özellikle de. Herkesin böyle kariyerini bitiren inanılmaz kötü bir hatası var gibi falan anlatılıyor. Ya da herkesin ilişkisi çok kötü gidiyormuş gibi işte artık bir daha geri dönülmez bir noktaya gelmiş gibi anlatılıyor veya yaptıkları hatalar, yaptıkları şeyler her neyse böyle insanların gözünde daha da büyütülerek, abartılarak anlatılıyor ve bu da tabloid kültürü demek. O insanların özellikle uzak durmaya çalıştığı o toksik 2000'ler tabloid kültürü demek bu da. Yani hani uzaklaşmıştık, hani farkına varmıştık ve aynı hataları yapmayacaktık. Magazinde herkes böyle bir anda yorum yapmak istiyor. Daha olayın ne olduğunu öğrenmeden, bütün bilgilere sahip olmadan hemen bir sonuca varmak istiyorlar. Mesela bir dava görülüyor, bir ünlünün davası görülüyor diyelim. Daha o davanın henüz ne hakkında olduğunu bile fark etmeyip hemen "Aa gördün mü bak o ünlü de buraya dahilmiş, aa o ünlü de bunu yapmış" falan gibi olayı çarpıtarak çok başka bir yere çekebiliyorlar. Ve sizden de sürekli bunu talep ediyorlar. Evet dedi videosu gelecek mi diyen insanlardan bahsediyorum. Geldiklerinde de memnun kalmadılar çünkü istedikleri o sansasyonel haberleri falan görmediler. Başka yerde gördükleri gibi. İnsanlar artık olanı biteni öğrenmek istemiyor. O şok etkisini görmek istiyorlar.
Ve bu da çok sıkıntılı bir şey. O sansasyonla birisinin hayatının mahvolmasıyla falan kendilerini eğlendirmek istiyorlar. Ve belki de o yüzden ilk kez Lilo TV'deki bu yorumlardan ben gerçekten korktum. İzleyici kitlesinin bu eleştirel düşünmeyle alakalı ne kadar az bir deneyimi olduğunu fark ettiğim için korktum. Herkes linç istemeye başladı. Herkes böyle kariyer bitirecek büyük bir sıkıntı görmek istemeye başladı. Herkes böyle skandal görmek istemeye başladı bir anda. Yani birisinin eski bir tweet'i internete düşüyor, bir anda kariyeri bitiyor falan. Birisinin filminin tanıtımında bir sıkıntı çıkıyor. Bir anda herkes böyle kanlı bıçaklı düşman olup karşısındakini böyle yok etmeye çalışıyor falan. Abi siz ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz siz şu an yani? Yani herkes resmen bir taraf seçip horoz dövüştürür gibi milleti izliyor. Hoş bir şey mi bu? Değil tabii ki. Peki neden bu sürekli olarak böyle pompalanıyor? İşte tam olarak sebebi bu. Algoritmalar insanlara sansasyon satmaya çalışıyor ki uygulamalarda, sitelerde daha fazla zaman geçirsinler ve buna çok fazla maruz kalan insanlar gerçekten bunu normal zannetmeye başlıyor. Bu normal değil. Bunların hiçbiri normal değil. Bu kadar çok sinir uçlarıyla oynanması normal bir şey değil. Bu kadar sansasyon, şok, olay, kıyamet, kavga, gürültü, bunların hiçbiri normal değil. Ki ben sadece İnternet içerikleri üzerinden konuştum. Bir de bunu genele vursak ne olacak siz düşünün. Önümüzdeki aylarda eleştirel düşünmeyle alakalı daha fazla şey konuşalım istiyorum ben. Karşımıza çıkan bütün örnekleri mümkünse bu eleştirel düşünmeyle bir eleyelim. Sağlamlık boyutunu konuşalım, geçerlilik boyutunu konuşalım veya neden sağlam ve geçerli bir argüman olmadığını, neden bunun eleştirel düşünmeye uymadığını konuşalım istiyorum ki bu çünkü pratik yaptıkça gelişecek bir şey. Ne kadar pratik yaparsak o kadar iyi. En azından kendi aramızda bunu yapalım ki daha sonra farklı yerlerde karşımıza bir şey çıktığında neyle karşılaştığımızı bilelim. Yani bazıları bir konu hakkında taraf olmamızı istediğinde bunun ne anlama geldiğini bilelim mesela. Biri hakkında internette yorum yapacağımızda bu yorumun tam olarak ne sebeple istendiğini veya karşı tarafta nasıl bir etki yaratabileceğini bilerek hareket edelim. Yaşananları daha iyi analiz edebilelim yeri geldiğinde. Yani her konuda dikkat edelim istiyorum. Bilmem siz ne dersiniz? Bakalım neler çıkacak karşımıza. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hadi ben gideyim de pizza gelsin.